Sarsılmaz bütün bir orduyu donatabilecek ürün gamıyla çok göz dolduran bir marka. Yıllardır da Avrupa'nın en güçlü zaten tesisine sahibiz. O yüzden üretim kabiliyetimizle, kapasitemizle çok dikkat çekiyoruz. Bu seneye özgü Enforce Tac'e baktığımızda çok daha büyük bir ilginin olduğunu söylemek lazım. Bu ilginin aslında altında yatan sebep de biraz bu Rusya-Ukrayna savaşına da dokunuyor gibi görünüyor. Jeopolitik gerilimler sebebiyle de ciddi bir bu sene özellikle buraya bir ilgi olduğunu görüyoruz. Artık Avrupa'da da insanların özellikle savunma amaçlı bu sanayiye, bu yapıya ilgi duyduğunu fark ediyoruz. Sohbetlerimizde, görüşmelerimizde distribütörlerimiz, müşterilerimiz bunları çok net ifade ediyorlar. Önemli sayı artışları olduğunu duyuyoruz. Öncelikle Sarsılmaz, biliyorsunuz NATO'nun en büyük ikinci ordusu Türkiye. Ve kendi ordumuzu donatma konusunda Sarsılmaz çok önde. Bu kabiliyetimiz NATO standartlarında bu ürünleri üretmeye de dayanıyor. O bakımdan hem NATO standartlarında ürünlerimizi üretip hem kendi ordumuzu donatma kabiliyetinde olmamız bize çok büyük bir kalite, güvenlik, güç veriyor. Diğer üreticiler karşısında da Sarsılmaz'ın konumunu çok yukarılara taşıyor. Avrupa'da da özellikle biz en önde gelen firmalarından biri halindeyiz. Her türlü geri bildirimle zaten çok hızlı reaksiyon gösteriyor. Sarsılmaz'ın en büyük gücü çevikliği. Gelen geri bildirimleri çok hızlı bir şekilde geliştirmesine ayırıyor. Güçlü bir Ar-Ge ve mühendislik teşkilatı var. Kendi alanındaki en büyük Ar-Ge ve mühendisliğe sahip Sarsılmaz. O bakımdan hem ürünleri geliştirmede hem yeni ürün geliştirmede bu gücümüzü kullanıyoruz. Sarsılmaz en son çıkan 12.7'siyle telemekatronik firmamızla beraber yaptırdığımız geliştirmeler 20-25 milimetrelik top geliştirmeleriyle hem havada hem denizde hem karada kullanılabilir ürünler ortaya çıkarmasıyla bu kendi yaratma kabiliyetini de çok ilerletti. O yüzden Ar-Ge ve mühendislik bu işin can damarı tabii. Onu da çok güçlü bir şekilde kullanıyor. Şu anda çok yüksek orana çıkmış vaziyetteyiz. Yerlilik, yerli ürün noktasında, ürünlerimizi millileştirme noktasında %90'ların üzerinde seviyeden bahsetmemiz, çok rahat bahsetmemiz mümkün. Ve o %100'lere çok kısa sürede ulaşılabiliyor ve herhangi bir kısıtlama, tedarik zincirinde bir sıkıntı olsa dahi bizim üretimimizin aksamayacağı tüm tedbirleriyle üretim planımızı yapmış vaziyetteyiz. Çok doğru bir yolda ilerledi Türkiye. Özellikle son 10-15 yılda yapılan geliştirmelerle Hem havacılık tarafında olsun hem silah tarafında olsun, savunmanın tüm alanlarında diyelim hatta iyi bir üretici, aynı zamanda iyi bir ihracatçı konumuna geldi. İhracatımız çok önemli artışlar gösterdi. Çok hızlı şekilde de artmaya devam ediyor bu alanlarda. O bakımdan Türkiye'nin bu yaptığı yatırımlar, kendisine yaptığı bu geliştirmeler savunma sanayi ve havacılık tarafında bizi çok farklı bir noktaya taşıdı. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Gurur verici. Bunu millileştiriyor olmamız, kendi ürünlerimizi kendimizin tedarik eder halde olması, hatta bunları büyük ülkelere de, gelişmiş ülkelere kadar ihracat yapabiliyor noktada olmamız gurur verici. Savunma sanayinin çok daha alacağı yol da var. Hızla ilerliyoruz. Daha da iyiye gidecek bu gidişle. Devletler arası ilişkilerde diplomasinin gücü, bunlar bütün sanayilere, sadece savunma sanayi için de söylemiyorum. Bütün tüm Türkiye sanayisine aslında ufuk açan, imkanlar sağlayan bir yaklaşım oluyor. Çok önemsiyoruz. Türkiye'nin ihracatının gelişmelerini hep beraber takip ediyoruz. Bu ihracat kolaylıkla gelişmedi. Bu tür gayretler sayesinde gelişti. Türkiye'nin bu başarıları da bizi çok daha fazla ihracat yapabilir noktaya doğru da taşıyor. Savunma sanayi özelinde zaten bu güç ayrı bir önem taşıyor. Oradaki işbirlikler, devletten devlete projeler, bu tür büyük proje çalışmaları da hepimizin önüne bir ufuk açıyor. Türkiye'nin ihracatında savunma sanayi ihracatı katma değer olarak açık ara önde. Burada çünkü Ar-Ge var, burada mühendislik var, burada ürün geliştirme var. Bu çerçevede Türkiye'nin savunma sanayinde yaptığı her bir birim çok daha kıymetli ihracat noktasında. O yüzden Ar-Ge ve mühendislikle beraber bu katma değerli ürünleri biz yükseltmeye devam edeceğiz. Kilogram başına baktığınızda çok yüksek farklar var. Normal sanayi ihracatımızla savunma sanayi ihracatını kilogram başında mukayese ettiğinizde o bakımdan doğru yoldayız. Yani böyle devam edip geliştirmeye devam etmemiz lazım. Sarsılmaz hali hazırda 81 ülkeye ihracat yapan, bütün bu biraz önce konuştuğumuz gibi bir orduyu donatabilecek çeşitlilikte ürün gamına, 20'lik 25'lik toplarına kadar bir orduyu donatacak silahlara sahip, NATO standartlarında ve teknolojisinde ve kalibrasyonunda, kalitesinde üretim kabiliyeti olan, 1880'den beri de milletin hizmetinde olan bir şirket. Bu alanda hakikaten 150 yıllık tecrübe çok kıymetli bir tecrübe. Böyle baktığımız zaman da sayılı şirket görürsünüz dünyada da yine alanında. O yüzden Sarsılmaz'ın yeri çok ayrı.
Bundan sonraki yüzlü yıllarında da inşallah aynı şekilde sarsılmayıp devam edecek. Önümüzdeki 5 yıla baktığımızda çok hızlı gelişiyor teknoloji. Sarbot fuarlarda tanıttık, gösterdik. O çok önemli ilerlemeler kaydediyor. Sarbot'la beraber biz teknolojik kabiliyetlerimizi daha da yukarıya taşıyoruz. Kendi Ar-Ge'mizde, kendi mühendisliğimizde geliştirdiğimiz yine Sarbot'ta da şu anda millilik seviyesi çok yüksek. %80'leri bulduk. Çok rahatlıkla %90'ları geçeceğiz onda da. Orada da hedefimiz o. Böyle baktığınız zaman Sarsılmaz'ın teknolojiyle beraber anılan bir noktaya doğru evrildiğini, artık bir teknoloji şirketi olmaya doğru evrildiğini çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu sene Enforce Tech'te de vardık. Çünkü İWA'ya getiremediğimiz daha büyük kalibreli makinalı tüfeklerimizi Enforce Tech'te sergileyebildik. İWA'da av ve spor tüfeklerimizi, aynı zamanda yarı otomatik piyade tüfeklerimizi ve tabancalarımızı sergiliyoruz. Almanya çok büyük bir üretici, aynı zamanda çok güçlü bir devlet ve üretim kabiliyeti açısından geçmiş yıllarda hep önümüzdeydi. Ama biz Türkler Avrupa devletlerini yakalıyoruz. Sarsılmaz olarak da Almanya'daki en büyük üreticiler kadar kaliteli ürünler üretiyoruz. Ve bunları da bu en büyük standlardan birinde gerek Avrupa müşterisine gerek dünya müşterisine sunuyoruz. Bununla da gurur duyuyoruz. Sarsılmaz aslında hem ürünlerini hem kendi ülkesini tanıtıyor. Ürünlerin ulaştığı kalite seviyesi, fonksiyonelite, çeşitlilik müşteriler tarafından çok beğeniliyor. Biz köklerimizden gelen av tüfeklerini sunmakla beraber aynı zamanda piyade tüfeklerimizi ve 300'den farklı tabancamızı da burada sergiliyoruz. Bunların içerisinde çelik gövdeli tabancalarımız da var. Türkiye'nin özgün yerli tabanca geliştirme projesinin kazanan tabancası SAR 9 ailesi de var. Ve yeni ürünlerimiz de var. Bunların versiyonları var. Dolayısıyla aynı kaliteyi, Avrupa ile aynı kaliteyi daha uygun fiyata alabilmek Avrupa müşterisinin ilgisini çekiyor. Dolayısıyla çok ilgi görüyoruz. Konvansiyonel silah sistemlerine yatırım yaparken aynı zamanda platform yatırımları da yapmaya devam ediyoruz. Gelecek ufkumuz Türkiye'nin havacılıkta yakaladığı insansız silah sistemlerini kara platformlarında da yakalamak. Bunun için İDEF'te ilk lansmanını yaptığımız Sarbot'u geliştirmeye devam ediyoruz. Sarbot üzerine farklı opsiyonel takılabilecek argümanları çalışıyoruz. Silah sistemlerine çalışıyoruz. Aynı zamanda Sarbot'u çalışıyoruz. Dolayısıyla Sarsılmaz bir gelecek vizyonuyla hareket ediyor. Bunların ürünlerini önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Biz ihracat özgüvenini aslında kendi ordumuza ürün üreterek sağladık. Bu özgüven ile 82'den fazla ülkeye ürünlerimizi ihraç ediyoruz.
Bu da aynı zamanda dolar demek, dolar kazanmak demek, para kazanmak demek. Tabii bu bir katlanan eğriyle artıyor. Geçtiğimiz 2 yılda harcadığımız ihracat çabası önümüzdeki 2 yılda hepimizi, bizi farklı yerlere taşıyacak. Bunu hep beraber göreceğiz. O dönemde herkes ayakları üzerinde durmak zorunluluğunu hissetti. Dolayısıyla irili ufaklı devletler maliyetine bakmaksızın savunma teknolojilerine sahip olmak istiyorlar. Bu da bizlere sadece ürün değil, aynı zamanda teknoloji satma potansiyeliyle geri dönüyor. Biz bu projeleri takip ediyoruz. Devletimiz zaten yanımızda. Hep beraber ilerliyoruz.